Alişa bibloları mı çaldı?
Hayır anneciğim. Bu mümkün değil. Alişa bunu yapmaz.
Anne, Alişa ve biblolar kayıp. Bu bir tesadüf değil. Buna inanmak zor olabilir. Ama gerçek şu ki Alişa onları çaldı anne.
Sadece Alişa altın bibloları çikolatayla değiştirir ve bunu bizim Diwali'mizi mahvetmek istediği için yaptı. Bundan eminim.
Biblolar olmadan Diwali töreni yapamayız. Tanrım, torunumuzun hayatımıza mutluluk getireceğini düşünmüştüm. Diwali'yi ailece büyük bir ihtişamla kutlayacaktık. Ama torunum hayatımızı cehenneme çevirdi. Önce Antara, şimdi de Alişa. Onlar aynı madalyonun iki yüzü.
Buyurun hanımefendi.
Aa, birkaç biblo satmak istiyorum.
Görebilir miyim?
Satish, işini bitirmedin mi? Ha? Ha?
Hanımefendi biblolarını satmak istiyor.
Diwali töreni için uğurlu zaman geçiyor. Bugün kapalıyız. Şöyle yapın. E, e, siz en iyisi yarın gelin.
Şunlara bir bakın. Saf altından yapılmışlar. Böyle bir şans ayağınıza geldi. Bunları tepmeyin bence. Şuna bir bakın.
Ha, pekala.
Kayıp biblolar için Antara Malikanesi'nde bir kargaşa olmalı.
Ne olduğunu gördün mü? Hala Alişa'yı odaya kilitlemenin ağır bir ceza olduğunu mu düşünüyorsun? Ne yaptığını gördün mü? Altın bibloları çaldı, hem de Diwali'de. elli yıl Guddan, o biblolar elli yıllık. Her yıl Diwali'de onları çıkarırdık ama bu yıl yapamayacağız. Çünkü Alişa onları çaldı Guddan. Bunun ne demek olduğunu anlıyor musun sen? Alişa onları çaldı. Hala ona yumuşak davranmamı ve onunla kibarca konuşmamı mı istiyorsun? Hala onu savunacak mısın bana? Söyle. Annem haklı, ne de olsa o Antara'nın kızı.
Tam bir şeytan, şeytan.
Akşat sen ne diyorsun? O sadece Antara'nın kızı değil, senin de kızın üstelik. Kızın hakkında nasıl böyle şeyler söylersin sen? Ona verdiğin ceza yüzünden bu adımı atmış olabilir bence. Düşünsene bunu bir.
Bunun benim suçum olduğunu mu söylüyorsun? Onu ne azarlamalıyım ne de cezalandırmalıyım. Katı olmamalıyım. Kontrolden çıksa bile onu sadece ama sadece sevmeliyim.
Bunu söylemiyorum ki Akşat.
Sence kızım yani... E, evet Guddan, o bizim kızımız ama onu nasıl ıslah edeceğimiz konusunda kesinlikle hemfikir değiliz.
Kızımız Akşat.
Ben senin yaklaşımını anlamıyorum, sen de benimkini. Bir türlü orta yolu bulamıyoruz. Ama gerçek şu ki ne zaman Alişa'yı düzeltmeye ya da disipline etmeye çalışsam sen müdahale ettin. Beni durdurdun, ben de seni dinledim. Sonuç? Ama artık değil. Alişa'nın tüm günahlarını affedebilirim. Ama hırsızlık. Hırsızlığa asla göz yumamam Guddan. Bunu nasıl yapabilirim? Ben buna müsaade edemem.
Ne yapacaksın? Sakin ol.
Merhaba komiserim.
Dinle beni, dur.
Yardımınıza ihtiyacım var.
Anne, Akşat çok acele ediyor. O ve Alişa aynı derecede inatçı. Niye anlamıyor bilmiyorum. Lütfen, lütfen sen açıkla. Alişa nerede bilmiyoruz bile.
Ne kadar da anaçsın. Oo. <laughs> Guddan sadece zamanını boşa harcıyorsun. Baksana sen şans eseri en genç kayınvalide olmuşsun ama en genç anne olamamışsın.
Ben hem kayınvalide hem de anneyim. Bunu anlasan iyi olur. Ve bunu sana kanıtlamama bence hiç gerek yok Revati. Benim hakkımda ne düşündüğün hiç umurumda değil. Ve Alişa'nın nerede olduğuna gelince. Emin ol ona ne olduğunu en yakın zamanda bulacağım. Nerede olduğunu bulacağım.
Tamam, göreceğiz.
Senin derdin ne? Müsait olmadığımı anlamıyor musun?
Bayan Cindal, ben Tribovan. Bibloları teslim etmek için evinize gelmiştim.
Üzgünüm Tribovan. Bana ne olduğunu söyle.
Ee, bakın e, olay şu. Dükkanımda on altı yaşlarında bir kız var. İki altın biblo satmak istiyor. Kim olduğunu inanın bilmiyorum doğrusu.
Ne? Alişa bibloları satmak için orada. Efendim beni dikkatle dinleyin. Lütfen bir şekilde Alişa'nın ve o bibloların dükkanda kalmasını sağlayın. Ben hemen oraya geliyorum. Lütfen bekleyin.
Tamam, lütfen hemen gelin.
Anne.
Anneciğim, ben gidip Alişa'yı getireceğim.
Kızım, Akşat'a haber vermeden gidip Alişa'yı almak doğru olur mu sence?
Anne, Akşat şu anda çok öfkeli görüyorsun. Alişa'yı tekrar cezalandırabilir üstelik. Alişa ve biblolar dükkanda güvende, merak etme ne olur. Alişa'yı eve getirdiğim zaman Akşat'ı yatıştırırım ben, merak etme.
Ben de seninle geleceğim.
Hayır Durgacığım. Bırak da ben gideyim. Yalnız gitmek istiyorum.
Hayır kızım, Alişa zaten kayıp. Ve şimdi sen... Hayır, hayır. Seni yalnız göndermeyeceğim. Durga ve Lakşmi sana eşlik edecek.
Evet.
Şimdi hemen geri gelin. Hiçbir şey Akşat'tan uzun süre gizli kalmaz. Gidin gidin.
Neden bu kadar uzun sürdü? Bunları tartmak bu kadar uzun sürmez ki. Akşat Cindal. Bu şefin dosyası. Demek ki bu yaşlı adam bibloları...
Daha fazla mı para istiyorsun?
Hayır, satmak istemiyorum.
Bekle, hey, hey. Hey, bana bak. Sana diyorum, hey. Neden kapıyı sürgüledin? Bugün Diwali, tören yapmalıyım.
Parayı alsam da almasam da Guddan'ın bibloları eve götürmesine izin vermeyeceğim. Bu yıl Cindallar ne pahasına olursa olsun Diwali'yi kutlayamayacak. Bırakın!
Hey, sessiz ol. Hadi. Hadi otur.
Hey, sessiz ol.
Efendim, kız ve biblolar bende.
İyi işti. Yola çıkıyorum.
Hadi, acele edin.
İtibarım, işim ve saygınlığım. Bu aile benden her şeyimi aldı. Sorun değil. Altın bibloları satıp kaybımı telafi edeceğim. Ne zararı var ki? Onları satacağım ama Alişa suçlanacak. Çok güzel plan.
Anne, ben gidip Alişa'yı getireceğim.
Hadi gidin, acele edin.
Guddan, çok büyük umutlarla çarşıya gidiyorsun. Ama hiçbir şey alamayacaksın. Bu hayal kırıklığı. <laughs> Uzun zamandır zamanımın gelmesini bekliyordum. Ve işte geldi sonunda. <laughs> Şimdi kutlama zamanı. <laughs>
Alişa biblolarla birlikte kaçtı mı? Sana onu oyalamanı söylemiştim, öyle değil mi? Niye gitmesine izin verdin? Ben buraya geliyordum.
Burada kalması için çok uğraş. Aileni tanıdığımı nasıl öğrendi bilmiyorum. Sana söylüyorum, o yaramaz bir kız. Beni dükkanıma kilitledi ve kaçtı. Tanrı'ya şükür buraya geldin. Yoksa Diwali'yi dükkanda geçirecektim.
Sen gerçekten...
Uğurlu zaman geçmeden hemen tören yapacağım.
Anne, ne yapacağız şimdi?
Anne, bence işler kontrolden çıkmadan önce Akşat'ı bilgilendirmeliyiz. Ayrıca Akşat komiseri aradı.
Durga, Akşat da bizim yaptığımızı yapardı. Alişa'yı bulurdu. Başka ne olacaktı? Sen ne diyorsun? Üstelik nereye gitmiş olabileceğini bilmiyorum bile. Yanında iki altın biblo var. Umarım başı belaya girmez. Hiçbir şey anlamıyorum. Tanrım, lütfen Alişa'ya göz kulak ol. Lütfen başının belaya girmesine izin verme, ne olur.
Dur bir dakika. Alişa tüm aileye cehennemi yaşattı. Özellikle de sana. Neden onun için endişeleniyorsun anne? Bunu anlayamıyorum.
Alişa Cindallardan biri ve hala bir nedene ihtiyacı mı var senin? O bu ailenin bir parçası Durga, anla artık. Ne yaptığı ya da bizi nasıl rahatsız ettiğini düşünecek vaktimiz yok. Onu bulmak zorundayız şu anda.
Harikasın. Alişa seni annesi olarak görmüyor. Hayatını cehenneme çevirdi. Buna rağmen onun için endişeleniyorsun. Neden?
Onu öylece reddedemem ama. Kendini duyuyor musun sen? Ne yaptı ki o bana? Ben onu öylece terk edemem burada. Çocuklar ebeveynlerine hak ettikleri saygıyı göstermeyebilir Durga ama bir anne çocuğunu öylece terk edemez, öyle değil mi? Onu bulmak zorundayız. Lakshmi, insanları takip etmek için bir uygulaman vardı ya hani. Acele et ne olur, onun yerini bulmanı istiyorum. Bir ipucu bulmalıyız. Lütfen. Umarım Alişa eve sağ salim döner. Tek isteğim bu. Hepsi bu.
Sessiz ol.
Çekil, tutun onu. Bağla, hadi. Hadi.
Kimsiniz? Beni neden buraya getirdiniz?
Kapat çeneni.
Bırakın!
Yeter artık.
Guddan'a bir ders vermek isterken başımı belaya soktum. Şimdi ne yapacağım?
Durga sağa dön.
Ha?
Durga sen iyi misin?
Ben iyiyim, merak etme. Lakshmi nereye?
Buradan sola e, dönmelisin Durga. Uygulamaya göre Alişa orada.
Tamam, tamam.
Ah. Dur, dur. Tam burası. Burası. Hadi.
Burada bir şey yok Lakshmi.
Anne ama uygulamada gösterilen konum bu. Bak burası.
Burası terk edilmiş ama. Eğer yer burasıysa Alişa burada olmalı ama onun burada ne işi var anlayamıyorum.
Anne, e, bir, bir, bir şey söyleyebilir miyim? Burası e, çok ıssız ve e, ürkütücü görünüyor. E, eve gitmemizi öneririm. E, ne diyorsunuz?
Saçmalama Lakshmi. Alişa'yı bulmamız lazım. Etrafta kimseyi göremiyorum ki. Şuraya bak. Bir ışık görüyorum. Hadi kontrol edeceğiz. Hadi. Hadi diyorum.
Evet bekle anne, anne Ece.
Hadi gidiyoruz.
Ece'ye haber verelim. O bize eşlik etsin. Biz yalnızız ya başımız belaya girerse ne olacak?
Lakshmi. Sorunlarımızı birlikte çözmeyi başaramadık mı biz? Bu sefer de yapacağız. Merak etme ne olur. Hadi. Korkma gel.
Efendim Kişor, haber var mı? Şehri tarayın. Polis seninle mi? Güzel. İyi. Bir haber alır almaz lütfen hemen beni ara. Teşekkür ederim. Anne Alişa'dan haber yok. Ee, Guddan, Durga ve diğerleri nerede? Neredeler anne? Anne neredeler? Anne, herkes nerede?
Şey, onlar...
Anne, bana yalan söyleyemeyeceğini gayet iyi biliyorsun. Guddan nerede?
Sanırım Akşat'ı aramam gerekiyor şu anda.
Aa, evet.
Alişa'nın nerede olduğunu anlamıyorum. Neden buraya gelsin ki?
Bu baş belasının burada ne işi var? Dedektifçilik oynamaya bayılıyor. Ne polis buraya gelebildi ne de Akşat ama bu Guddan işte. Bekle. Ona bir ders vereceğim.
Alo, sen depodan çık ve misafirlerimize güzel bir karşılama yap. Tamam mı bak? Umarım ne demek istediğimi anladın. Anladın değil mi? Güzel. Neyse bir bakıma iyi oldu. Bu Diwali'de Tanrı bana bu fırsatı verdi sonunda. Paramı ve intikamımı tek seferde almış olacağım.
Bence Alişa'nın başı daha fazla belaya girmeden Akşat'ı ve polisi bu konuda bilgilendirmeliyiz.
Hey, hey dokunma bana.
Hadi alın şunları.
Siz kimsiniz?
Çekilin.
Hey, ne yapıyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz bizi?
Dokunma bana!
Hah.
Çekilin.
Ah!
Dokunma!
Şimdi Parva bulaşmanın ne demek olduğunu öğrenecekler.
Ne dedin? Tamam. Bunu senden hiç beklemezdim anne. Alişa Tribova'nın dükkanından kaçmış. Guddan ve gelinleri onun izini sürüyorlar. Bu saatte o biblolarla başlarının ne kadar belaya girebileceğini biliyor musun? Anne bunu nasıl yaparsın? Sen bilge bir kadınsın. Nasıl olur da Guddan'ı desteklersin? Bu Guddan'ın sorunu anne. Her sorunu kendi tuhaf ve eşsiz yöntemiyle çözmeyi seviyor. Bu yüzden her seferinde başını belaya sokuyor. Bazen iki çocuğa birden bakıyormuşum gibi hissediyorum. Alişa'yı arıyordum ama şimdi Guddan'ı da aramak zorundayım. Onları nerede bulacağım anne söyler misin? İki tane çocuktan bahsediyorum. Umarım başları belada değildir anne. Ben gidiyorum.
Bırak, bırak beni.
Durun! Bırakın beni!
Bırak.
Bırak!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.